Adnan ve Mert'in de aralarında bulunduğu sekiz kişi arasından dört kişilik bir grup oluşturulacaktır. Adnan'ın bulunup Mert'in bulunmadığı kaç farklı grup oluşturulur demiş arkadaşlar. Şimdi burada Adnan var, Mert var ve bunlar haricinde altı kişi daha var arkadaşlar. Toplamda sekiz kişiler. Bizim istediğimiz grupta Adnan kesinlikle olacak. O zaman dört kişiden bir tanesi kesin. dört kişilik bir grup istiyorduk. Bir tanesi kesin Adnan. Mert'in de olmasını istemiyoruz. O yüzden Mert'i eledik arkadaşlar. Geriye altı kişi kaldı. Bu altı kişiden üç kişi daha seçmemiz gerekiyor. Bir, bir de Adnan var zaten. Bununla beraber dört kişi olacaklar. altının üçlüsü nedir? altıyı üç defa açıyorum. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir olacaktır. üç çarpı ikiden altı gelir. Sadeleşince beş çarpı dört yirmi olur. Cevabımız Bursa seçeneği. Bir öğrenci on tane sorudan oluşan bir sınavda sorulardan yedi tanesini cevaplayacaktır. İlk dört sorudan en az üç tanesini cevaplamak şartıyla bu yedi soruyu kaç farklı şekilde cevaplayabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk dört sorudan en az üç tanesini cevaplıyorsa o zaman dörtten üçünü cevaplamış olsun. Toplamda kaç tane cevaplaması gerekiyordu arkadaşlar? yedi tane cevaplaması gerekiyordu. üç tane buradan, demek ki burada da dört tane cevaplayacak. İlk dört taneyi çıkardığımızda geriye altı tane soru kalıyor. Demek ki geri kalan altı sorudan da dört tane cevaplaması gerekiyor. En az üç dediği için aslında dört sorudan dördü de cevaplayabilir deriz. Bu durumda arkadaşlar geriye kalan altı sorudan da kaçını cevaplaması lazım? altısını cevaplaması lazım ki toplamda yok altısı değil, toplamda kaç soruydu? yedi soru cevaplaması gerekiyordu. altı sorudan o zaman üç soru cevaplaması gerekiyor. Aynen dördün üçlüsü dörttür. altının dörtlüsü e, altının ikilisiyle aynı şey demektir. on beştir bu da. dördün dörtlüsü bir, altının üçlüsü de yirmidir arkadaşlar açtığımızda. dört çarpı on beşten altmış gelir. Artı yirmiden altmış artı yirmi seksen olacaktır. Cevabımız Adana seçeneği. Bir iş yerinde iki farklı iş için iki ayrı ekip kurulacaktır. Aralarında Ali ve Mustafa'nın da bulunduğu dokuz kişiden dörder ve beşer kişilik ekipler oluşturulacaktır. Ali ve Mustafa bu ekiplerden sorumlu kişiler olacaktır. Buna göre kaç farklı şekilde bu ekipler oluşturulabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi Ali'yi ve Mustafa'yı seçelim önce arkadaşlar. Yani mesela iki tane ekip olsun, bir A ekibi olsun, bir de B ekibi olsun. Ali birinin başında olacak, Mustafa birinin başında olacak. Ama hangisi nerede bilmiyoruz. O zaman şöyle A ve B ekibi diyecek olursak burada ya Ali burada, Mustafa burada olacaktır. Ya da tam tersi Mustafa A ekibinin başında, Ali de B ekibinin başında olacaktır. Burada aslında iki farklı seçeneğimiz var. Çok güzel. Bu gruplardan bir tanesi beşer kişi, diğeri dörder kişilik gruplarmış. Bu durumda iki kişiyi çıkardığımızda, Ali ile Mustafa'yı çıkardığımızda geriye yedi kişi kalıyor arkadaşlar.
Şimdi dört kişilik ekibi oluşturacak olursak, şimdi dört kişiden bir tanesi zaten Ali veya Mustafa oluyordu. Geriye o zaman kaç kişi kalıyor? üç kişi kalıyor. Çok güzel. yedi kişiden üç kişiyi burada seçtik. Geriye kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. Peki diğer ekip kaç kişilikti? dört kişilikti. E, bir tanesi Ali ya da Mustafa. Ee, diğer ekip daha doğrusu beş kişiydi. Birisi Ali ya da Mustafa olduğu için geriye dört kişi kaldı arkadaşlar. dördün dörtlüsü dedim burada da. Eşittir diyorum iki çarpı yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş, üç çarpı iki çarpı bir, dördün dörtlüsü zaten bir demektir. Buradan altılar sadeleşir. yedi çarpı beş otuz beştir. iki ile çarpımı, çarptığımızda da yetmiş olacaktır. Cevabımız Denizli olur. Bilgisayarların hızının düştüğünü fark eden Mert, bazı dosyaları, programları silmiş ve üç yüz elli gigabayt büyüklüğünde bir boş alan sağlamıştır. Kendine faydalı olacağını düşündüğü birçok dosyayı ise yirmi beş gigabayt büyüklüğünde dokuz klasör ve elli gigabayt büyüklüğünde dört klasör şeklinde hazırlamıştır. Mert, boş kalan üç yüz elli gigabayt büyüklüğündeki alanı hazırlamış olduğu klasörlerle doldurmayı planlamaktadır. Şimdi üç yüz elli gigabaytlık bir boş alan var arkadaşlar. Şöyle boş alan olarak yazalım bunu. Peki bu boş alanı, e, ne demiş bize? Bu işlemi kaç farklı şekilde yapabilir? Bu üç yüz elli gigabaytlık boş alanı doldurmak istiyor. Nelerle dolduracak? yirmi beş gigabaytlık dokuz klasör varmış elinde, elli gigabaytlık dört klasör varmış. Bunlarla dolduracak arkadaşlar. Bunlarla nasıl doldurabilir bunu düşünelim. Şimdi elli gigabaytlık dört tane klasör vardı. O zaman ilk seçeneğimiz şu olsun. dört tane elli gigabayt ne oldu şu anda? iki yüz gigabayt oldu. Geriye kaç kaldı? yüz elli gigabayt kaldı. O zaman şu yirmi beş gigabaytlıklardan da altı tane lazım. Yani altı tane şuraya yirmi beş gigabayt diyelim. yirmi beş gigabayt. Bunları topladığımızda üç yüz elli gigabaytı bulabiliriz. Başka nasıl olabilir arkadaşlar? Eğer üç tane elli gigabayt seçecek olursak kaç yapacaktır burası? yüz elli gigabayt yapacaktır. Geriye iki yüz gigabayt kal-, kalacaktır. Ee, bu durumda da sekiz tane yirmi beş gigabayta ihtiyacımız olur. sekiz tane yirmi beş gigabayt olarak şu şekilde yazdım. Peki iki tane elli gigabayt desem o zaman da yüz gigabayt olur. Geriye iki yüz elli gigabayt kalır. Ama, e, şurada zaten dokuz tane klasörümüz vardı yirmi beş gigabaytlık, on tane yok. on tane olmadığı için üç yüz elli gigabaytı bu şekilde dolduramaz. Şu yazdığımız iki farklı şekilde doldurabilecektir. O zaman arkadaşlar yazıyorum. Kaç tane elli gigabaytlık klasör vardı? dört tane. dört taneden dördünü de seçmek istiyorum. dördün dörtlüsü dedim. altı tane yirmi beş gigabayt lazım bize. Toplamda dokuz tane yirmi beş gigabaytlık klasör vardı. O zaman bu dokuz taneden de altı tanesini seçmek istiyorum. Artı dedim. Şurada üç tane elli gigabayt seçmek istiyorum. Toplamda dört klasör vardı. Ben bunlardan üç tanesini seçeceğim. Çarpı dedim. sekiz tane yirmi beş gigabayt. Toplamda dokuz tane vardı. sekiz tanesini istiyorum. dördün dörtlüsü birdir. dokuzun altılısını açıyorum. dokuz, sekiz. dokuzun altılısıyla bu arada dokuzun üçlüsü eşittir değil mi? Şunlar birbirine eşittir. Toplamları dokuz olduğu için. dokuzun üçlüsünü açmak daha kolay olduğu için şöyle dokuzun üçlüsünü açalım hadi.
Daha sonra dördün üçlüsü dörttür. dokuzun sekizlisi ile dokuzun birlisi de aynı şey demektir. O yüzden şuraya dokuzun birlisi yani dokuz yazabiliriz. üç ile dokuz sadeleşti. sekiz ile de iki sadeleşti. Buradan ne gelir? üç çarpı dört on iki, yedi ile çarpınca seksen dört gelir. dört çarpı dokuzdan da burası otuz altı olarak gelecektir. Toplamları da yüz yirmi olur. Cevabımız Denizli. altının ikilisi artı altının a'lısı eşittir yedinin b'lisi. Eşitliğini sağlayan a artı b'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bizim şöyle bir kuralımız vardı. Bunu hatırlamamız lazım. N'in r'lisi ile n'in r artı birlisini topluyorsak arkadaşlar bu aslında n artı birin r artı birlisine eşit oluyordu. Bu kuralı buraya uyarlamamız lazım. Bak altının ikilisi var. Burada da altının a'lısı var. Ben burada arkadaşlar a yerine eğer üç verecek olursam. Bak şimdi altının ikilisi artı altının üçlüsü oldu değil mi? Aynı şuradaki kural gibi oldu. O zaman bu da yedinin üçlüsüne eşit olacaktır. B'nin de bu durumda üç geldiğini görebiliyorum. A artı B istiyordu benden. A artı B'nin üç artı üçten altı geldiğini gördüm. Peki başka ne olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle yazacak olursak biz bunu altının ikilisini şu sağ tarafa alalım. altının birlisi yazalım. A yerine bir yazalım, tamam mı? A eşittir bir diyorum. Böyle yazdığımızda da ne olacak? Bak altının birlisi, altının ikilisi yine şuradaki kurala benzedi. Bu da yedinin ikilisine eşit olacaktır arkadaşlar. B buradan iki geliyor. Toplamları A artı B üç gelecektir diyebiliriz. Başka peki bir şey diyebilir miyiz? Şimdi şuraya dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. yedinin üçlüsü değil mi? yedinin üçlüsü ile yedinin dörtlüsü aynı şey demek değil midir arkadaşlar? Şöyle alt taraftakiler toplandığında üst tarafı veriyorsa bunlar aynı şey oluyordu. O zaman biz bunların aynısını yazdığımızda, yani A yerine yine üç dediğimizde altının ikilisi artı altının üçlüsü dediğimizde bu yedinin üçlüsüne eşit oluyordu. yedinin üçlüsüyle yedinin dörtlüsü aynı şey olduğu için bu yedinin dörtlüsüne de eşit olur diyebiliriz. B'yi bu durumda dört almamız gerekir. E bu durumda A artı B ne geliyor? A artı B de buradan yedi geliyor diyebiliriz. Bu da alacağı değerlerden bir diğeridir. Bunların toplamını istemiş. yedi artı üç on, altı da buradan on altı. Cevabımız Denizli. Yukarıda verilen şekilde kaç farklı üçgen vardır diye sormuş arkadaşlar. Burada mesela A noktasına bakacak olursam A noktasından iki tane doğru seçsem arkadaşlar. Buna yatay bir şekilde gelecek olur, e, olarak C noktasından da şöyle bir tane doğru seçsem burada bak şöyle bir üçgen oluşacaktır değil mi? Biz bu şekilde ifadeler arıyoruz. O zaman diyorum ki A noktasından çıkan kaç tane doğru var? üç, dört, beş tane doğru var. Bu beş doğrudan iki tanesini seçsem ben.
Bir önce yaptığım gibi şu şekilde iki tane doğruyu seçtim. Bunlara yatay bir şekilde gelecek bir doğru seçmem lazım. Bu doğrular da C'den çıkıyor. Zaten A'yı şu, şu doğru, en sağdaki doğruyu A'dan çıkan doğrularda saymıştık. O yüzden burayı tekrardan saymıyorum. bir, iki, üç tane doğru var. Bu üç doğrudan bir tanesini seçmem gerekiyor üçgen oluşturmak için. Artı diyorum arkadaşlar. Sadece A noktasından mı iki doğru seçebiliriz? C noktasından da aslında iki tane doğru seçebiliriz. Ama biraz önce şurayı saydığım için A noktasından çıkan iki tane doğrudan şurayı saydığım için burayı tekrardan saymayayım. Çünkü aynı üçgeni yakalayabilirim. Aynı değil, farklı üçgenlere bakmak istiyorum. Dolayısıyla farklı doğrulara bakacağım. Şu bir, iki, üç tane doğrudan iki tanesini seçersem eğer bu durumda diğer taraftan da yani A noktasından da bir tane doğru seçmem gerekiyor. E, e, gerekiyor. En sağdaki doğruyu seçmeyeceğime göre bir, iki, üç, dört tane doğru kalıyor arkadaşlar. Bu dört doğrudan bir tanesini seçmem gerekir. beşin ikilisi on demektir. üçün birlisi üç, üçün ikilisi üç, dördün birlisi de dört demektir. on çarpı üçten otuz, üç çarpı dörtten on iki, topladığımızda da kırk iki gelir. Cevabımız Denizli oldu. yedi özdeş kalem üç kalemliğe kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? Şimdi özdeş kalem, özdeş oyuncak gibi sorular karşımıza çıkıyor. Biz bunları şu şekilde çözebiliriz. Önce kalemlerimizi gösterelim. Hepsi özdeş. Hepsini K ile gösterelim arkadaşlar. dördüncü K, beşinci K, altıncı K ve yedinci K olarak. Şimdi üç kalemliğe ayıracakmışız ya bunu. Şimdi üç kalemliğe ayırmak için bunu aslında iki taraftan kesersek üç parçaya ayırmış oluruz. Mesela şöyle düşünün. Şuradan kestiğimizi düşünün, şuradan kestiğimizi düşünün. Ne oldu? Bak üç parçaya ayırmış olduk. Demek ki iki tane keseceğiz. Kesmeyi de biz x olarak gösterelim arkadaşlar. Mesela şuradan kestik, buradan kestik, fark etmez. Önemli olan iki tane kesik atmamız. Çünkü iki tane kesik attığımızda üç parçaya ayrılacaktır. Biz de zaten üç kalemliğe e, bunları yerleştirmek istiyoruz. Burada aslında tekrarlı permütasyon çözeceğiz biz. Buradaki x'leri de e, birer ifade olarak, birer harf olarak göreceğiz. Yani ayraçlarımız burada bizim x'ler, kesen yerler. E, kaç tane k var arkadaşlar? altı tane, yedi tane k var. iki tane de x var. Toplamda dokuz faktöriyel bunların kendi arasında yer değiştirmesi. Tekrarlı permütasyon olduğu için yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyele bunu bölmem lazım. Şimdi dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak açtım. Aşağıda da yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel var. yedi faktöriyeller gitti. dokuz çarpı sekiz yetmiş iki. ikiye böldüğümüzde otuz altı gelir. Cevabımız Edirne seçeneği olur. Aşağıda verilen şekildeki yüz seksen derecelik açı ardışık doğrular arasındaki açılar birbirine eşit olacak şekilde bölünmüştür. Kaç parçaya bölünmüş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. Her birine x diyecek olursam arkadaşlar sekiz x eşittir yüz seksen olur. İki tarafı da eğer sekize bölecek olursak şu sekizler gitti.
X eşittir dörde bölsem kırk beş gelir. dörde bölsem iki gelir. kırk beş bölü ikiden de yirmi iki buçuk gelecektir arkadaşlar. Her biri yirmi iki buçuk şunların. Şurası mesela yirmi iki buçuk, burası da yirmi iki buçuk şeklinde düşünebiliriz. Buna göre şekilde kaç farklı dar açı vardır diye sorabilir. Ee, sormuş arkadaşlar. Şimdi burada yirmi iki buçuk derecelik dar açılara bakacak olursam sekiz tanedir zaten. sekiz tane yirmi iki buçuk derecelik dar açı var burada. Peki iki tane yirmi iki buçuğu birleştirdiğimde kırk beş olacaktır değil mi? Yine dar açı olmadı mı? Bak şurayı alabiliriz. Şu arayı alabiliriz. Burayı değil, şu iki tanesinin arası kırk beş oluyor. Burayı alabiliriz. Ya da mesela şurayı alabiliriz. Burayı alabiliriz. Burayı alabiliriz. Şurayı alabiliriz ve burayı alabiliriz. Toplamda kaç farklı e, açı alabiliyoruz buradan kırk beş derecelik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. O zaman yazıyorum, yedi tane kırk beş derecelik dar açı alabiliyoruz. Peki üç tanesini birleştirsek arkadaşlar, üç tanesinden ne oluşacaktır? bir, iki, üç. Buradan da e, altmış yedi buçuk derecelik bir dar açı oluşacaktır. Buradan şu şekilde alabiliriz ya da şuradan başlayarak şu şekilde alabiliriz. Ya da buradan başlayarak şöyle alabiliriz. Buradan başlayarak şu şekilde, buradan başlayarak şu şekilde ve şuradan başlayarak bu şekilde alabiliriz. Burada kaç farklı açı alabiliyormuşuz peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altmış yedi buçuk derecelik dar açı alabiliyormuşuz deriz arkadaşlar. Peki bir yirmi iki buçuk daha eklesek ne olur bu durumda? doksan derece olur değil mi? E doksan derece olduğunda da artık dar açı olmaz, dik açı olur. Demek ki e, alabileceğimiz dar açılar bu kadar. sekiz, yedi, on beş, altı da buradan yirmi bir tanedir. Cevabımız Denizli. Aşağıda birbirine paralel beş doğru ve paralel doğruları kesen altı tane doğru verilmiştir. Bu doğrularla oluşturulan dörtgenler, dörtgenlerden bir tanesi mavi ile boyanmıştır. Buna göre boyalı dörtgeni kapsayan kaç farklı dörtgen vardır demiş. Şimdi arkadaşlar seçeceğimiz dörtgenin içerisinde kesinlikle şu mavi alanın bulunmasını istiyoruz. O zaman diyorum ki madem dörtgen oluşturacağız, mavinin altında olan iki tane doğrudan bir tanesini seçsem ben. Mavinin üstünde olan üç tane doğrudan da bir tanesini seçsem, şöyle şu doğrulardan bir, iki ve üç. Bunlardan birer tane seçsem arkadaşlar. Yazıyorum bak. iki tane kırmızıdan bir tanesini, üç tane yeşilden bir tanesini seçtim. Alttan ve üstten bu şekilde maviyi kesinlikle garantilemiş olduk. Ama yanlardan da garantilememiz gerekir. Mesela tamam bu aralıkta olduğu kesin ama belki de şuraya alacağız, doğru değil mi? O yüzden bunu da garantilemek için sağdan ve soldan da bakmamız gerekiyor. Soldan baktığımızda arkadaşlar iki tane doğru var bak. Şu iki doğrudan bir tanesini kesinlikle seçmem lazım sol taraftan.
Sağ taraftan da kaç tane doğru var? Bak bir tane şurada, bir tane burada, bir tane burada ve bir tane burada, dört tane doğru var. Bu dört doğrudan da bir tanesini seçtiğimde mecbur şu mavi alanı içerisine almak zorunda kalacaktır seçtiğimiz yer. O zaman yazıyorum, iki taneden, iki yeşilden bir tane, dört tane kırmızıdan da bir tane dedim. ikinin birlisi iki, üçün birlisi üç, ikinin birlisi iki, dördün birlisi dört. iki çarpı üç altı, iki ile çarptım on iki, dört ile çarptım kırk sekiz. Cevabımız Adana seçeneği oldu. Yukarıdaki şekilde D bir doğrusu üzerinde dört, D iki doğrusu üzerinde beş nokta vardır. Bu dokuz nokta ile çizilebilecek üçgen sayısı dörtgen sayısından kaç fazladır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi üçgen sayısına bakacak olursak şöyle. Üçgen sayısı diyelim. Yukarıdan iki tane nokta seçsek, aşağıdan bir tane nokta seçsek üçgen oluşturabiliriz. Yukarıdaki dört noktadan iki tanesi, aşağıdaki beş noktadan bir tanesini seçtik. Ya da tam tersi aşağıdan iki tane, yukarıdan bir tane seçsek yine üçgen oluştur- oluşturabiliriz. Aşağıdaki beş noktadan iki tanesi, yukarıdaki dört noktadan bir tanesi dedim arkadaşlar. dördün ikilisi altıdır, beşin birlisi beş, beşin ikilisi on, dördün birlisi de dört demekti. altı çarpı beşten otuz, on çarpı dörtten de kırk gelir. Bunları topladığımızda yetmiş farklı üçgen oluşturabiliriz. Peki kaç tane dörtgen oluşturabiliriz arkadaşlar? Şimdi dörtgen oluşturmamız için mecbur yukarıdan da iki, aşağıdan da iki e, nokta seçmem gerekiyor ki mesela bak şöyle seçeyim ve şu arada oluşan şekil bir dörtgen olsun. Tamam. O zaman diyorum ki yukarıdaki dört taneden iki tanesi, aşağıdaki beş taneden de iki tanesini seçerim. dördün ikilisi altı demekti, beşin ikilisi on demekti. Buradan altmış tane dörtgen oluşturulabilir. Üçgen sayısı dörtgen sayısından kaç fazladır? yetmiş altmıştan on fazladır. Cevabımız Bursa olur. Aşağıdaki şekil on iki özdeş birim kareden oluşmuştur. Buna göre şekilde alanın bir birim kareden büyük kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi dikdörtgen olması için arkadaşlar şu dikey olan doğrulardan bak üç, dört, beş tane doğru var. Bu beş tane doğrudan eğer iki tanesini seçsem, yatay olan doğrulara baktığımda ise kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane doğru var. Bu dört tane doğrudan da iki tanesini seçsem buradaki tüm dikdörtgenleri ben bulabilirim. beşin ikilisi on demektir. dördün ikilisi de altı demektir. Toplamda altmış tane dikdörtgen vardır arkadaşlar. Bunun içerisine tabii ki bire birlik olanlar da dahil. Şimdi bire birlik olanlar zaten kare oluyor. Ama zaten kare de aynı zamanda bir dikdörtgendir. Şimdi bize demiş ki bir birim kareden büyük olsun demiş. E zaten en az bir birim kare oluyor. Bir birim karelik burada kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bir birim karelik var. Bir birim karelik var. Bu on iki tanesini çıkarttığımızda geriye kırk sekiz tane dikdörtgen kalır. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur.
Bir düzlem üzerinde bulunan yirmi doğrudan on tanesi birbirine paralel, diğer on tanesi de bir A noktasından geçiyor. Şimdi o A noktası şurası olsun arkadaşlar. Bu bahsettiği şeyi bir anlamaya çalışalım, tamam mı? Bu A noktasından geçiyorsa doğrular şöyle doğrular olacak. Mesela şu şekilde, şöyle, şöyle doğrular olacaktır. Böyle devamını getirebiliriz. Peki diğer on tanesinde paralel olduğunu söylemiş ya. Bunun on, yani örnek vermek için gösteriyorum zaten bunu. on tanesini çizmeyeceğim. Mantığını anladıktan sonra zaten yapacağız bunu. Şimdi arkadaşlar diğer on tanesinde birbirine paralel olduğunu söylemişti. Ben diğer on tanesini de nasıl yerleştirmeliyim ki en çok noktada bunlar birbirini kessin? Bak şimdi. Eğer bunları ben şöyle yerleştirirsem ne olacak? Şöyle yerleştirirsem paralel doğrular. Mümkün olduğu kadar birbirlerini çok kesmiş olacaklar. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane beş, şey, kaç tane e, kırmızı doğru çizmiştim ben? beş tane. O zaman her bir paralel doğru için beş nokta gelecektir. Doğru değil mi? Şimdi ben beş tane değil de on tane çizmiş olsaydım arkadaşlar, ki burada on tanesinin e, A noktasından, şurası A noktasıydı. on tanesinin A noktasından geçtiğini söylüyor. Dolayısıyla her bir e, paralel doğruda şu mavilerin her birinden on tane nokta gelir. Doğru değil mi? Kaç tane mavi e, doğrumuz olacak? on tane paralel doğru demişti. O zaman on çarpı ondan aslında ne gelecektir? yüz tane nokta gelecektir. Şunları şu şekilde birleştirdiğimizde, onar tane bunları çizdiğimizde yüz tane nokta gelecektir. Cevabımız yüz mü? Hayır değil. Zaten bir tane noktayı soru kendi söylemiş. A noktasından geçtiklerini soru kendi söylemiş. Artı biri de oradan ekliyorum. Cevabım yüz birdir. Yani Ceyhan seçeneği olur. A eşittir beş, altı, yedi ve B eşittir sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümeleri veriliyor. Birler basamağı A kümesinden, onlar ve yüzler basamakları B kümesinden seçilerek üç basamaklı rakamları, e, rakamları farklı kaç değişik sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bize şöyle bir şey söylemiş. Birler basamağı A kümesinden seçilsin demiş. O zaman şurası sadece hangi sayılar olabilir? beş, altı, yedi sayıları olabilir. Onlar ve yüzler basamağı da B kümesinden seçiliyor. Biz sadece yüzler basamağına bakacak olursak burada sıfır hariç diğerleri yüzler basamağına gelebilir. bir, iki, üç, dört ve beş gelebilir. Şimdi bu durum, bu tarz sorularda arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorduk biz. Sağlı sollu baktığımızda iki tarafta aynı ve farklı rakamlar mevcutsa bu durumda iki farklı şekilde değerlendiriyorduk. Ne demek istiyorum? Bak şunu demek istiyorum. Şuraya hangi sayılar gelebiliyordu? bir, iki, üç, dört, beş gelebiliyordu. Aynı şekilde yazayım şuraya. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi diğer tarafta arkadaşlar beşlerin aynı olduğunu görüyoruz. O zaman aynı olanı farklı değerlendiriyoruz. altı ve yedi de farklı olduğu için bunları şu şekilde ayrı ayrı değerlendireceğiz. Şimdi Buraya bir, iki, üç, dört, beş, şuraya sadece beş gelebileceği için bir tane ihtimal vardır değil mi? beşi eledim, rakamlar farklı demiş. O zaman buraya kaç tane sayı kalıyor arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, yani dört tane sayı kalıyor. Peki B kümesinde toplam altı tane sayı vardı. Ee, şu anda kaç tane sayı kaldı? Bir tanesini, bir tane beşi kullanıldı, bir tane de e, burada kullanıldı. Mesela burada da ne kullanılmış olsun arkadaşlar? iki kullanılmış olsun. Geriye e, dört tane sayı kalacaktır. Şuraya yazarım onu da. Burada şimdi bakıyorum iki farklı sayı var. Burada kullandığım sayılar şunları etkilemeyecektir. bir, iki, üç, dört, beşten herhangi birini kullanabilirim. Şimdi onlar basamağının da ben yine B kümesinden olduğunu biliyorum. B kümesinde altı tane sayı vardı. Bir tanesini buraya kullandık. Geriye beş tane sayı kaldı. Onu da buraya kullanmış olduk. dört çarpı dört çarpı birden buradan on altı gelir. beş çarpı beş çarpı ikiden buradan da elli gelir. Bunları toplarsak altmış altı olur. Cevabımız Bursa seçeneği. A eşittir eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları arasından herhangi üç tanesi seçilip birbiriyle çarpımının sonuçları ayrı ayrı kartlara yazılmıştır. Buna göre bu kartlardaki sonuçlardan kaç tanesi pozitiftir? Şimdi sonucun pozitif gelmesi için arkadaşlar seçilen üç sayı da eğer pozitifse sonuç pozitif gelir diyebiliriz. Ya da mesela seçilen iki tane sayı negatif, bir tanesi pozitifse eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile çarpınca sonuç yine artı gelecektir diyebiliriz. Başka da bir durum zaten söz konusu değildir. O zaman diyorum ki bak burada beş tane pozitif sayı var. İlk seçeneğimiz şudur. beş tane sayıdan üç tanesini seçmek. İkinci seçeneğimiz de şudur. Kaç tane negatif sayı var? üç tane. üç tane negatif sayıdan iki tanesini seçeriz. beş tane pozitif sayıdan bir tanesini seçeriz. Diğer seçeneğimiz de budur. beşin üçlüsü nedir? beşin ikilisiyle aynı şey demektir. ondur. üçün ikilisi üç, beşin birlisi de beşti. Buradan on artı on beşten yirmi beş olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde birbirine paralel olan D bir, D iki, D üç, D dört ve D beş doğruları ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel L bir, L iki, L üç, L dört, L beş ve L altı doğruları verilmiştir. Buna göre bir köşesi A noktası olan paralel kenarların sayısı kaçtır? Şimdi bir köşesi A ise arkadaşlar buradan mesela ben şöyle bir paralel kenar oluşturabilirim. Ya da şöyle bir paralel kenar da oluşturabilirim. Şu şekilde de oluşturabilirim ve şu şekilde de oluşturabilirim. Yani burada aslında e, şunu anlayabiliriz. A'nın olduğu satır ve sütunu kullanabilirim. Şöyle gösterecek olursam. A'nın olduğu satır zaten şurasıdır. A'nın olduğu sütun da burasıdır arkadaşlar. Bunlar kesinlikle kullanılabilir deriz. Eğer bir köşesi A ise Bunları kullanırız. Bunlar haricinde, bunlar haricinde de diğer doğrulardan doğru seçip paralel kenar oluşturmaya çalışırız. Ne demek istiyorum? Daha açık olsun. Mesela şu doğrunun şurasını seçtim, bu doğrunun da burasını seçtim. Bak al işte şurada bir paralel kenar oluştu. Bu anlamda söylüyorum. Buradaki önemli olan bir köşesinin A olması. O zaman geri kalan doğrulardan arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Bak dikey doğrulardan bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesi zaten seçilmiş. Paralel kenarın bir doğrusu zaten şuradan seçilmiş. Geri kalan o zaman beş dikey doğrudan bir tanesini seçmem gerekir benim. beşin birlisi dedim. Yatay doğrulara baktığımda ise arkadaşlar yatay doğrularda da zaten bir tanesi D üç zaten kesinlikle seçilmiş. Geri kalan dört tane yatay doğrudan bir tanesini daha seçersem e, istediğim şekli oluşturmuş olacağım. beşin birlisi beştir, dördün birlisi dörttür. beş çarpı dörtten cevabım yirmi gelir, yani Ceyhan seçeneği olur.